Hayır, vicdanım sızlamadı mı? Sızlamaz. Sızlamamış.
O mürekkep ne olur?
Cami avlusu.
Ya muhtemelen işte mürekkepi ya ayağı, ayakta almışlar.
İsim getirdin mi?
Sıdıka. Sıdıka. Sen kucaklasana.
Şöyle bir seyir. En fazla. Ayağı da mürekkep ayağı falan herhalde alınmış.
Çok büyük oldu.
Tabii e, klipten buluruz. Bir de Cumhuriyet Camii'nin, Cumhuriyet Camii'nin kamerası çalışmıyor.
Çok büyük bir adam bundan oluyor.
Yavaş yavaş içsin o ya. Yavaş yavaş. Damla damla versin. Damla damla.
Alır o alır. Yavaş yavaş alır.
Tam oraya geçin, e, telefonla görüşelim.
Özkan kucağına al da korkma. Bunun üstüne almışsın gel.
İsim peçete vereceğim bir tane. Bakıyor muyum?
Çocuklar veya siz yaptırın ya. Bir isim bebek bir giriş yaptırın. Hastane içinde görüntü alamazsınız.
Kamera görüntüsü var mıydı?
Annem getirdi. Sen yatıyor orada hava veriyor.
Geçmiş olsun.
Tamam, tamam çocuğum, hadi sonra arayayım, hastanedeyim ben. Annem, babaannem getirdi.
Bizim yapacağımız bir şey yok. Şimdi aile. Tamam, o hani, hani eksik evrak.
Azıcık karnı doydu ya.
Damla. Bebeği kucağına alabileceğim mi? Kapı kanımı alacağım.
Dur çekelim de bebek düzeltecek şimdi. <laughs> Yüzü, yüzü şey çıkmadı ama. Biberon. <laughs> Yüzü çıkmadı bebeğin. Azıcık şöyle tut bebeğin yüzünü.
Kaldırayım mı yani?
Aldım aldım.
Ah.
Burada aldım.
Allah'a yazık. Kan mı? Ya şey yapmayın ya. Ne alacaksın? Bilirubin yok ki, ne yapacağım bilirubin alıp da? Yok. Yukarıda damar yolu açtırırken oradan alırlar sonra.
Tamam Tamam o zaman.
Tamam, yukarıda alalım.
Oldu, iyi akşamlar.
Burada boşuna şey yapmayın.
Şurayı açalım lütfen.
Yukarıda şey yaparız.
Tabii. Renk çıkıyorduk vallahi.
Yukarıda şimdi damar yolu açarken alırlar onu. Bir daha bir daha canı yanmasın. Ay,
Soğuk geldi herhalde.
Polis mi getirdi sizi? Biz getirmedik yani.
Daha göbeği bile düşmemiş bu yeni. Bir hafta en geç. Hemen bir haftalık. En fazla bir haftalıktır yani. Göbek daha yeni çünkü kurumaya başlamış. Kuru, kurumaya başlamış. En fazla bir hafta. İşte yedi günlük falan. Şimdi yedi gün içinde doğan bebeklerin anaları araştırılacak.
Değil mi?
Nasıl? Bilirubinlik bir şeysi yok. Yukarıda damar yolu açtıracağım ben. O zaman şeylerini alsınlar. Hemoglobin, biyokimyası, rutinlerini. O zaman alacağız nasıl olsa bir daha bir daha canı yanmasın. Damar yolu açtırırız yukarıda.
Direkt yatışını verdik diyorum.
Tabii yeni doğan ben Dilşat Hanım'ı da aradım. Buluntu bebekliği şey yapıp yatırın dedi. Ben yarın sabah ilgilenirim onlarla. Sosyetimiz bunu ilgileniyor artık.
Adli vaka yaptım, bilginiz olsun.
Hadi yukarı çıkarsınlar, ben tabelasını şurada yazalım. Yapacaklar. Ya yedi günlük, sekiz günlük yani son on günde doğan bebeklerin anneleri araştırılacak.
Araştırması başladı.
Ha?
Başladı.
Başlamıştır tabii yani. Tahmini on günlük, en fazla on günlük bebek. Göbeğinden.
Sağlık durumu nasıl doktor hanım?
Şu anda iyi yani o uzun süre kalmamış orada. Çok şey değil çünkü cildi mildi kuru değil. Yeni bırakılmış yani çok uzun süre kalmamış camide anladığım kadar. Yazık. <laughs>
Konsültasyon notunuz acil geldi.
Tamam. İyi, onu yukarıya...
Annesi birkaç gün sonra bulunursa siz isim olarak bir şey düşünüyor musunuz? İsim verebilir misiniz? Yani böyle bir şey durum olur mu?
Bebeğe mi isim?
Evet, evet.
Vallahi bilmiyorum. Söyleyin ne verdiniz? Bir şey vermedim. Siz verin diyor işte, ismini söyleyelim diyor. <laughs> Bilmiyoruz. Ama çok uzun süre kalmamış yani camide. Onu herhalde bir iki saat içinde bırakmışlar. Yoksa şey olurdu, aç olur, aranır falan.
Polise ihbar mı geldi abi? Belki de annesi.
Cami. Yoksa camidekiler mi bulmuş? Ha, camiye gidenler mi bulmuş?
Temizlikçisi.
Ha, temiz. Hadi bak, <laughs> buluntu bebeğimiz de oldu Yeşim. <laughs> Damar yolu açacakmışsınız de. Alıp kendi rutinlerini alacakmışsınız de.
Kadir Hocam, bebeği nasıl bulduğunuzu anlatabilir misiniz?
Şimdi temizlik yapıyordum akşam namazından sonra. Temizlik yaptım da süpürgeyi yıkayan diye dışarı çıktım. Soluma baktım, bebek olduğunu bilmiyorum tabii de bir kutu var. Dedim herhalde cemaatten biri hayır yapıyor dedim ben. Kutuda olunca cuma bugün ya, cuma akşam olunca bir baktım battaniye içerisinde bir şey sarılı. Bebek. Hemen aklıma yüz elli beş geldi. yüz elli beşi aradım.
Evet. Yani
Yarım saat sonra aşağı yukarı caminin avlusu
caminin avlusundaydınız. Ne, yani içeri girdiniz, temizlik yaptınız.
temizlik yaptım. Temizliği bitirdim.
Tahmini ne kadar bir sürede olmuştur bu olay?
Bir on beş yirmi dakika içerisinde olmuştur. Çünkü daha önce de bir temizlik için bir bunu su doldurdum.
Yani on beş yirmi dakika içi.
O zaman yoktu. Su doldurdum temizlik yapayım diye, sileyim diye.
Evet.
O zaman yoktu. Bir daha içeri girdikten sonra e, süpürgeyi yıkamaya çıktım. O anda da e, o çocuğu orada şey gördüm, e, kutuyu gördüm, koli üzerinde ıslanmış. Herhalde dedim cemaatin bir hayır yapıyor dedim. E, ne kim diye merak ettik. O da çocuk çıktı. Bebek.
Evet. Şaşırdınız mı bebeği görünce yani böyle?
Şaşırdık. İlk defa otuz yıllık görevliyim. İlk defa başıma geldi. Tahminim bebek bir haftalık falan herhalde.
Evet. Kolisi daha yeni ıslanmamış galiba. Yani hava yağmurlu burada.
Mesela hafif ıslanmış. Yağmur olduğundan biraz hafif ıslanmış ama e, yine çocuk yani e, ağlamıyordu. Sakince duruyordu yani. Sessiz bir şekilde duruyordu.
Evet.
Artık ben şaşırdık yani.
Görünce şaşırdınız tabii ki.
Ne yapacağımı şaşırdım ilk etapta. Aklıma yüz elli beş geldi. yüz elli beşe bari haber edin dedim. Çünkü içeri namaz kılmaya gireceğiz.
Evet.
Dışarıda hem soğuk hem de tehlikeli olur diye polislere telefon ettim. O anda da cemaat de gelmeye başladı. Cemaati gördü baktı yani.